Ankara'da büyük bir buluşmaya hazır mısınız? 12-16 Şubat tarihleri arasında Erzurum ve Hatay yöresel ürünlerinin tanıtılacağı muhteşem bir fuar sizlerle buluşuyor. Erzurum'un meşhur cağ kebabı, peynir çeşitleri, kadayıf dolması ve daha pek çok lezzetini tatma fırsatı bulacaksınız. Hatay'dan deprem bölgesinden gelen esnaflarımız da bu eşsiz fuarda zengin yöresel ürünlerini sizlerle paylaşacak. Sadece lezzet değil, eğlence de bu fuarda. Doğu'nun ve Erzurum'un sevilen sesi Yaşar Aytan ve Ankara'nın prenses solisti Melisa Coşkun konserleriyle müziğe doyacak, Adnan Doğan, Herefene ve Sıra Geceleriyle kültürel bir yolculuğa çıkacaksınız. Halka açık ve ücretsiz olan bu etkinlik ve ikramlarımızla sizlerleyiz, sakın kaçırmayın. Fuar 12-16 Şubat'ta Ankara'da. Hepinizi bekliyoruz.